Murtaza Usta'yı artık şimdi anlıyorum. Ne zaman eşyalı bir ev var desem bana of abi, <laughs> öyle abi, böyle abi, ama haklı adam. Şimdi eşyamız burada çok ağır, fazla e, ağır eşyalar. Şimdi bu bölgeyi yaptı kendisi. Burayı bitirdi. Şimdi bunları tekrar buraya çekip bu tarafı bitirip en son işlemi bitirecek.
Sonra da burayı sistreleyeceğiz.
Tabii. Yani şuraya, şurası daha sislenmedi.
Olay bayağı bir zorlaşacak.
Burası yapıldı. Bunlar buraya gelecek. Burası sislenecek. Burası tekrar yapılacak. En son bir cila atılıp bitirilecek. Evet Murtaza Usta.
Demek her şeyin bir çaresi var ama zor oluyor, kolay oluyor. Boş olsaydı dün bitmişti, bugün ikinci gün bitmiyor yani.
Tabii canım. Evet. Yani eşyalı evin zorlukları ve fiyat.
Eşyalarımızı üst tarafa dizdik arkadaşlar. Şimdi cilayı yeni attığımız için yer yer şöyle parlamalar ve hafif kızarıklıklar oluyor. O da cilanın tam çekmediği yerlerde oluyor. Bu dolabı da buraya yerine aldık. Çok ağır olduğu için sayın mimarımız rica etti. Şöyle eşyalı dairede biraz zor oluyor ama oluyor. Toz toprak olmadan, şu beyaz süpürgelikleri falan çizmeden kenarlarını mesela bakın. O süpürgelikler önceden yapıldığı için onlara da zarar vermeden işlemi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Saygılar.